Yaşayan insan hazinelerinden Doktor Rıfat Patır'ın yüzüncü yaş günü için.
Birçok hastaya şifa olmuş olan Allah'ın izniyle, birçok yavruya gece uyuyamayan, işte biraz önce çok güzel evladı ifade etti, uyuyamıyor bizim bebeğe bir bak diyerek çağrılmış olan gece yarılarında ve onlara Allah'ın da lütfu keremiyle şifa da dağıtmış olan bir büyüğümüz, bizim Çorum için çok kıymetli bir değerimiz Rıfat Patır.
Her şahıs benim kardeşim, ablam, annem gibiydi. Ve onlar bana hürmet ettiler, ben onlara sevgi, saygı, hürmet gösterdim. Ve bugün, bugüne geldik böyle. Hep bana iyilik yapan insanlara teşekkür ederim.
Bu birinci yüzyıl, darısı ikinci yüzyıl.